Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzel ve başarılı oyuncu Alina Boz'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzel paylaşımları kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Alina Boz'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen yeni görüntüleri anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.